Gençlik halleri tutkulu, hırçın, uçarı, bir o kadar da hassas. Gençler de çocuklar gibi olup biten her şeyi özgün bir biçimde yorumlama becerisine sahipler. Yeter ki umut dolu bir geleceğin hayalini kurmaktan vazgeçmesinler. Bugün gençlere hayata tutunmanın değerini duyumsatan bir öykü kitabından bahsedeceğiz. Olmayan Şeylerden. 15 kısa öyküden oluşan Olmayan Şeyler kitabını Füsun Çetinel yazdı. Müren Beykan editörlüğünde Gün Işığı Kitaplığı yayımladı. Bugün yazar danışmanlığı da yapan Füsun Çetinel'le buluşacağız. Yazı eğitmenliğini ve olmayan şeyleri konuşacağız. Füsun Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizinle yıllar önce İyi Cüceler Kitabevi'nde bir araya gelmiştim, tanışmıştım. Kitaplarınızı hem kendi çocuklarım için hem de arkadaşlarımın çocukları için imzalatmıştım. Bugün yine çok güzel bir mekandayız. Çocuklar için etkinlikler yapan, resimli çocuk kitaplarını raflarında yer veren çok keyifli bir mekandayız. Siz çocuklar ve gençler için bugüne kadar 5 tane roman yazdınız. Ardından da bir öykü kitabı kaleme aldınız, Olmayan Şeyler. Bugün olmayan şeyleri konuşacağız ya da olamayan şeyleri konuşacağız.
Olamıyor.
Ama önce Füsun Çetinel kimdir? Sizi dinlemek isteriz.
Şu anki halimden bahsedeyim. Yani geçmiş geçmişte kalmış. Koleksiyon, işte getirdiğim koleksiyon merakım var.
Hı hı.
Oyuncaklar. Yani yazdığım şeyler tabii çocuklar ve gençler üstüne olunca konumuz da belli yerlere kanalize oluyor.
Hı hı.
Oynamayı çok seviyorum. Oyunları, kutu oyunlarını çok seviyorum. Koleksiyon, işte oyuncaklar, dönem oyuncakları, çocukların olduğu mekanlar. Burası gibi güzel kitap evleri, zengin kitap evleri.
Yazı eğitmenliği yapıyorsunuz, yazar koçusunuz.
Evet.
Biraz da bunlardan bahsederseniz.
Çok farklı işler yapıyorum. Onun için aklıma gelmiyor. Siz ne yapıyorsunuz dediklerinde bir an bocalıyor insan.
Evet. <chuckles> Genelde ben sizi özellikle pandemi döneminde de takip ederken görüyordum.
Evet.
Kalabalık kitleler, eğitimciler, gençler, öğrencilerle birlikte evet bir araya geliyorsunuz.
Bir arada oluyor. Tabii ki pandemi döneminde Gün Işığı'nın da çok haklı protokolleri var. Zoom üzerinden ilerledik okul etkinliklerinde ama bireysel şeylerde, tercihlerde tabii ki kafelerde açık oldukları sürece buluşmayı tercih ettik.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte öğrencilerimin, yetişkin öğrencilerimin ofisleri oluyor.
Her yer, parkta bile pandemi döneminde iskemlelerimizi alıp parklarda işte kahvelerimizle çalıştık.
Niyet okumak ve yazmaksa her yerde olabilir, değil mi?
Evet, evet. Her türlü insan, yani standart bir şey yapmıyorum ben esasında. İhtiyaç neyse, o anki kişinin neye ihtiyacı varsa bazen dosyasını bitirmiş oluyor. Üzerinden geçiyoruz. Bazı kişiler adım adım benimle birlikte ilerlemeyi istiyorlar. Daha kendilerini rahat hissediyorlar. Kimi öykü çalışmak istiyor, kimi blog yazısı çalışmak istiyor, şiir dosyası olan var. Her yaş grubuyla birlikte oluyoruz. Hani şey gibi düşünün, tamirci, yazı tamircisi gibi bir şey.
Olmayan şeylere gelmek istiyorum. Olmayan şeylerin içerisinde 15 kısa öykü var. Ben kısa öyküleri çok severim. Olmayan Şeyler kitabın adı, içindeki hikayelerden de bir tanesinin başlığı. Gençlerin çok nabzını tutan hikayeler. Romanlardan sonra öykü kitabı yazma fikri nasıl ortaya çıktı? Biraz da içeriğinden bahseder misiniz genel olarak Olmayan Şeylerin?
Kitap ürün sıralaması yapıldığında böyle olabilir ama bu yazma işlemi bazı, belki yarısı kadar, tam şu anda bilemiyorum. O öyküler daha önceden yazılmıştı zaten. Bekliyordu. Öykü her zaman daha az okunuyor. Daha zor bir tür. Yayın evleri de basmakta daha ikircikli davranıyorlar. Bunun satışı olabilir mi? Veya işte gençler ve çocuklar öykü, bravo, aynen şeydeki gibi, şiir gibi, öykü gibi.
Biraz şiirdeki gibi aynı zamanda, değil mi?
Roman daha uzun soluklu ve o dünyanın içine girdikten sonra gençler ve çocuklar için aynı dünyada yol almak daha kolay. Bunda öyle değil. 3 sayfada bir dünya, kahramanlar, karakterler değişecek ve sizi bir yerde bırakacak. Çok sonuç odaklı gitmiyor. O okur tarafından bayağı bir emek istiyor. Yazar tarafından da çok emek istiyor. Editör tarafından da her öykü apayrı bir dünya ve editoryal kısmı da çok zor bunun.
Müren Beykan editörlüğünde çıktı.
Evet, evet. Çok zor. Hiçbir kaçak olmaması lazım. Her öykünün kendi yapısı, kendi kuralları var. Her yazar için zor, editör için zor, okur için, satış için zor. Onun için de daha az tercih edilen bir tür tabii.
Peki nasıl geri dönüşler aldınız? Çünkü kitap çıktığında Füsun Çetinel'in öyküleri yayımlandı dendiğinde ben o hareketliliği, o nabzı tuttum aslında, hissettim.
Şey istiyorlardı.
Geri dönüşler nasıl?
Öğrencilerimle öykü çalışarak, yani ben öykü yazarak başladım. Öykü çok sevdiğim bir tür. Okumayı da çok seviyorum. Türk öykücülerimiz de çok kuvvetli. Yabancılarda da öyle. Onlar tabii ki, öykü çalışıyoruz biz, siz niye öykü yazmıyorsunuz? Ya yazıyorum tabii ki de. Hani onların istediği tabii hep ürün odaklı. Kitap ne zaman çıkacak? Öyle bir şey var, sabırsızlık var.
Öykülerinizde bir lisenin okul mezuniyetine gidiyoruz. Orada Pera Palas'ta Agatha Christie'nin de izini sürüyoruz. Bunun dışında okumaya istek duyan, özlem duyan küçük bir kız çocuğun emekçi ellerini de görüyoruz.
Genelde gençler için yazmak, çocuklar için yazmak dendiğinde böyle toz pembe bir dünya sunulur.
Hı hı.
Ama benim burada okuduğum öykülerde son derece gerçekçi, hayattan çok gerçekçi anlar, durumlar var. Mesela bir otogardaki o otogarın tuvaletindeki keskin kokudan tutun da dudağın kenarında kalmış yumurta parçasına müthiş de gözlem gücü gerektiriyor aslında. Ya da tavada kızaran patlıcanların o cızırtısı kokusunu duyuyorsunuz. Bu gözlem gücünü nasıl elde ettiniz?
Gözlem gücü ve çalıştığımız şeylerde notlar alıyorum.
Notlar alıyor musunuz? Hı hı.
Zaman ilerledikçe ama yazarlarda şöyle bir gelişim oluyor. Artık siz notları bir süre sonra daha dikkat kesilip beyninizde buraya toparlamaya başlıyorsunuz. İlla defter olması gerekmiyor.
O daha zor ama, değil mi?
Yok, bir alışkanlık. Tabii ki bunu kafanızı çevirip geçerseniz birinin yanından olmaz. Mutlaka bakmanız, orada neyi dikkat kesilmeniz, herkesin baktığı yer farklı.
Dikkat kesilmek.
Hikaye öyle ortaya çıkıyor. Yani hepimiz bakıyoruz ama hepimiz başka yerlere bakıyoruz.
Evet.
O detaylar çok önemli dediğiniz gibi.
Buradaki kahramanların, karakterlerin çıktıkları yolculuklar var.
Evet. Yolculuk var.
Tren var, uçak var, otobüs var.
Öykü, roman hep bir yolculuk üstüne, hep bir yerden bir yere gitmek, bir şeyi başarmak veya düşünmek, farkına varmak, hep bunların üstüne yolculuklar. Olmayan şeyler bir öykünün adı olmakla birlikte benim çok değer verdiğim bir arkadaşım ve aynı zamanda öğrencim çok güzel tabii geri dönüşler yapıyorlar. İşte bu aslında öykünün naturu da bu. Olmayan şeyler.
Evet.
Hemingway şey der, bir buzdağıdır yazmak. Buzdağının üstü anlatılanlar, bizim yazdıklarımız, ama buzdağının esas altındaki katman, o görünmeyen kısım, o yazılmayan.
Bizim duyumsadıklarımız.
Yani yazar her şeyi yazmak zorunda değil, yazmadıklarıyla zaten dünyayı kuruyor. Orada işte olmayan şeyler de o yazmadıkları. Her şeyin de yazılması gerekmiyor.
Son Durak Cennettepe öykünüzde de dikkat çeken bir şiddet unsuru var. Sizi de ağırlıklı olarak gençler okuyorlar. Ekranlar vasıtasıyla genç arkadaşlarımıza karşı cinsten ya da çok yakınlarından gelen şiddetle ilgili düşüncelerinizi de biraz söyler misiniz? Çok etkileyici bir öykü çünkü o.
Aslında cinsiyetçi davranmak istemem.
Hı hı.
Şiddet sadece kadına yönelik bir şey değil. Çocuğa olabilir, genel diyorum, kız çocuk, erkek çocuk ayırmıyorum.
Hı hı, hı hı.
Çocuğa olabilir, herkese olabilir.
Hı hı.
Kadın erkeğe şiddet uygulayabilir. Yaşlıya, gence, yani çeşitli katmanlarda şiddet olabilir.
Hı hı.
Şiddet her an var. Şiddetin derecesi çok korkunç olunca ancak medya ve biz farkına varıyoruz.
Evet.
Ama biz bir anne olarak da kendi çocuğumuza da Kolunu çektiğimizde hadi acele et, çabuk gitmek zorundayız dediğimizde bir nevi yine bir şiddet uyguluyoruz. O tabii ki bakış açısına göre değişiyor. Kime göre şiddeti giriyor da ne zaman şiddete girmiyor. Yemek yedirirken bile yapmıyor muyuz o şiddeti? Kaşığı zorla çocuğun ağzına sokmak bize reaksiyon gösteriyor. Kusuyor esasında. O şiddete bir çocuk tepki veriyor.
Hayvan dostu, kedi sevdalısı bir yazarsınız. İnsan Yavrusu adlı öykünüzü hem hüzünle hem de gülümseyerek okudum. O öyküyü de biraz anlatırsanız izleyicilerimize.
Hep hayvanım oldu küçüklükten beri. Aklınıza gelebilecek her şey. Kirpiden tutun, karga, kaplumbağa, işte eve her şeyi taşıyordum. Ailem de, annem çok olmasa da babam hayvan severdi. Hepimiz çok hayvan seviyorduk. Ve şansıma şey vardı, bir akrabamız vardı bizim yanımızda ara ara geliyordu. O da orman mühendisiydi. Bulduğu tavşanları, işte ördekleri, her şeyi getiriyordu ama tabii Belgrad ormanlarında buldu. Yani vahşi doğada yaşayan. İşte biz onlara böyle bir ara istasyon gibi işte aspirin içiriyorduk, iyileştiriyorduk falan. Kimileri tabii ölüyordu. <laughs> Yani biz çok o kadar şey değil, tecrübeli değildik. Ve hep başkası bizim dışımızda çocuklar ne düşünür? Bizim dışımızda karşı taraf ne düşünür? Yani başkasını yazmak hep karşı tarafı düşünmek, onun duygularına inebilmek. Onun için de hayvanlar, biz onları seçiyoruz, alıyoruz, eve getiriyoruz.
Hikayede de roller zaten değişiyor orada.
Tabii o döndürmek, döndürmek, döndürmek.
Evet.
Eğer bizi alsalardı ne olurdu?
Doğru. Sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyorsunuz eğitmen olarak.
Evet, evet.
Hatta ben sizin Japonya seyahatinizi çok keyifle takip ettim. Orada çok detaylı bilgiler paylaştınız sosyal medya üzerinden.
Evet, evet, evet.
Gitmiş kadar olduk. Çok iyiydi.
Bilinmeyen, evet bize yabancı olan şeyler veya ilgimizi çekecek çok değişik gelen adetler.
Evet. Bunlar genç arkadaşlarımızı da aslında dünyayı tanımak için bir heves yaratıyor.
Mutlaka.
Orada ben de bulunabilirim. Bulunamasam bile bir kitap okuyarak, bir hikayeyle birlikte oradaymışım gibi de hissedebilirim gibi çağrışımlarda bulunuyor.
Evet, duvarda 3 hafta yine ilk gençlik ama 6.
Evet.
sınıflar falan da okuyor tabii. O artık okuma olgunluğuna göre veya öğretmenin tercihine göre değişen bir şey.
Değişiyor biraz çocuktan çocuğa da.
Orada 3 hafta boyunca ben bulunduğum kampta Almanya'da Stuttgart'ın bir köyüydü, Gäufelden kasabası diye bir duvar, yığma duvar dediğimiz eski atalardan kalma bir teknik. Onu örerken an be an ben yazdım, her gün yazdım. Ve tabii ki o bir roman değildi 3 haftanın sonunda ama bir şeydi, eskizdi yani veya taslak diyebiliriz belki ona. Sonra bir sene yazarların bir süre bırakması lazım yazdıkları şey ki bir yabancılaşsın, bir kritik bir gözle bakabilsin, hani kendi yazısına aşık olmasın.
Yazdıklarını.
Evet, bir körleşme olabiliyor, değil mi?
Evet, bıraktım bir süre. Onu kağıtlar, orada bilgisayar falan yok çünkü bir çok kasabaydı ve bir doğanın ortasında yapıyorduk o projeyi.
Hı hı. Hı hı. Siz bir koleksiyonersiniz.
Evet, evet.
Rengarenk oyuncaklarınız var. Eski, yeni. Koleksiyonerlik nasıl bir şey? Ne hissettiriyor size?
Bir tutku,
Ne zaman başladı?
yazmak da aslında biz sözcük koleksiyonu yapıyoruz.
Hı hı.
Biriktiriyoruz onları ve gerektiği yerde o sözcükleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Yazarların hepsi aslında bir nevi koleksiyon yapıyorlar. İşte fikirlerini biriktiriyorlar, hikayeleri biriktiriyorlar.
Genel olarak öykülerin, kitabın niyetini ve çerçevesini toparlaması bakımından arka kapağı izleyicilerimiz için okumak istiyorum. Ve sonrasında da bu güzel sohbet için size teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
İlk gençlik heyecanları, zorlu seçimler, mezuniyet partisi, kendi ayakları üstünde durma çabası, takıntıların bunaltısı, hayat arkadaşı hayvanlar, şehrin karmaşası, kalp çarpıntıları, üniversite hayatı, vakitsiz olgunlaşma zorunluluğu, şiddetin ürperten gölgesi, kaçışlar, uzun yolculuklar ve sahilde bir gün. Bu sahilde bir gün de ona da çok gülümseyerek okudum. Gerçekten o sahnelere çok alışığız aslında.
İşte toz alan kadınlar.
Gibi, evet, tam da öyle. Yaşamdan ilmek ilmek dokunmuş öyküler bir araya geliyor. Günümüzün genç dünyasının çok renkli resmini çiziyor. Tam da bu öykü kitabı, böyle bir öykü kitabı. Sizinle Kipatlı Günler bölümü çekmek için sözleştiğimiz gün Kuzguncuk'ta giderken Bencil Dükkan'da şöyle bir troll rozeti buldum. Dedim ki bu bir işaret olmalı, konuğuma armağan edebilirim.
Ay! Ya çok tatlı.
Troll koleksiyonunuzun bir parçası olabilir belki diye.
Benim için çok önemli. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum size.
Harikasınız ya. Bunun daha tahtadan olanı daha büyüğü vardı. Onu sırt çantama takmıştım.
Öyle mi?
Bunu da tabii ki hırkama takacağım veya şeye.
Çok sevimli.
Ay ya inanılmaz.
<laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum. Benim için gerçekten çok değerli.
Rica ediyorum. Ben de hem size hem de Mariposa ailesine teşekkür ediyorum bu mekan için.
Çok çok sağ olun. Evet, evet bizi ağırladılar çok güzel burada. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Sağ olun.